Selamünaleyküm değerli Fıtrat T V izleyenleri. Kıssalarla Arapça dersimize Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasında dokuzuncu bölümden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, şurada kalmıştık. Ve kâne Yusufu, Yusuf idi. Ne idi? Yera, görüyor idi. Kâne olmadığını düşünelim burada. Nasıl okuyacaktık bunu? Yusuf'u yera, Yusuf görüyor. Başında kâne olduğu için biz bunu şu şekilde çeviriyoruz. Yusuf görüyordu. Ne görüyordu? Kulle. Kulle burada e, bütün, hepsi anlamında e, cümlenin nesnesi konumunda olduğundan dolayı fetalı vaziyette kulle geliyor. Kulle çünkü e, cümle içerisinde kullu şeklinde gelebilir, kulle olabilir, kulli olabilir. Bu tamamen cümle içerisindeki e, yerine bağlı olan bir şey. Burada da nesne konumunda olduğundan dolayı kulle şeklinde geliyor. Kulle zâlike, bunların hepsi, bunların hepsi görüyordu Yusuf ve yedhaku, dahake, yadhaku e, gülmek anlamına geliyor ve yadhaku gülüyordu. Bu yadhaku da kâneye gidiyor, kâneye gidiyor. Dolayısıyla geçmiş zamana vurmamız gerekiyor. Gülüyordu. Ve kâne Yusuf'e, Yusuf idi. Ne idi? Ya'lemu. Ya'lemu biliyor. Yine müdari bir fiil, hal bildiren, şimdiki zaman bildiren bir fiil. Başında kâne olduğundan dolayı ben bunu geçmiş zamana döndürüyorum. Normalde ya'lemu biliyor anlamına geliyor. O üçüncü tekil şahıs anlamında bir fiil, müzekker, eril bir fiil. Ya'lemu, o biliyor. Te'lemu olsaydı sen biliyorsun veya o müennes bayan biliyor. Te'lemu kelimesi iki anlama birden geliyor. E'lemu olsaydı, burada y yerine elif olsaydı e'lemu şeklinde ben biliyorum olacaktı. Ne olsaydı y yerine ne'alemu, ne'alemu şeklinde olsaydı biz biliyoruz olacaktı. Yani Arapçada e, fiiller belli kalıplar içerisinde girdiği zaman farklı anlamlar kazanıyor. Her bir e, şahıs zamirinin kendi kalıbı var. Dolayısıyla fiil köklerini biz bu kalıbın içerisine soktuğumuz zaman otomatik olarak manayı kendi kendine veriyor.
Ya'lemu da o biliyor anlamına geliyor. Kâne biliyordu. Yusuf biliyordu neyi? Kulle zalik, tüm bunu, tüm bunları, bunların hepsini anlamında. Bunların hepsini biliyordu ve yepki ve ağlıyordu. Ve ağlıyordu, biliyordu bunların hepsini ve ağlıyordu. Ve kâne Yusufu, Yusuf idi, ne idi? Yuridu, istiyor idi. Evet, şimdi burada e, tabii siz e, programı izleyenler temel Arapça bilgisini henüz yeni aldığınız için e, bir takım şeyler ister istemez kafanıza takılıyordur. Fiil çekimlerini, e, mezit fiilleri, e, mücerret fiilleri, sülasi mücerret fiilleri, e, tabii kalıpları ezbere bilmediğiniz için. Mesela burada kafanıza şu takılmış olabilir. Yukarıdaki müzari fiilde y'nin harekesi e iken burada yine müzari bir fiil, yuridu kelimesi yine müzari bir fiil ama burada y'nin harekesi ötreli bir vaziyette olmuş. Neden böyle olmuş diye e, düşünebilirsiniz. E, buradaki e, fiilden kaynaklanan bir durum bu aslında. E, üç harfli olan fiiller bazen onlara bir harf ziyade edilerek, bazen iki harf ziyade edilerek, bazen üç harf ziyade edilerek e, mezit kalıplar denilen, ziyadeli kalıplar denilen başka kalıplara sokulabilir. Buradaki fiil de erade kalıbında bir fiil. Erade yuridu şeklinde geliyor. Dört, yani kendisine bir harf eklenmiş. Dolayısıyla e, erade şekline gelmiş. Elif harfi eklenmiş başına. Dört harfli olan mezit fiiller, yani başına, ortasına vesaire bir harf eklenmeyle mezit hale gelen fiillerin müzarisine, müzarisinde y ötreli vaziyette okunur. Yani dört harfli olan fiiller için geçerli bu. Mesela e, ya'lemu kelimesini düşünelim. Ya'lemunun mazisi alime. Mazisi üç harfli bir mazi. Alime'ye bir harf eklediğimiz zaman, mazi fiildeyken bir harf eklediğimiz zaman, ortasındaki lamı şeddelediğimiz zaman alleme şekline geliyor. Lamı şeddeli okuduğumuzda alime alleme'ye dönüşüyor ve manası da değişiyor. Başka bir baba girmiş oluyor. Manası öğrenmekten öğretmeye geçiyor. Alleme öğretmek.
Dolayısıyla bunun müzariye döndüğü zaman da alleme kelimesi e, Y harfi buradaki gibi e, fethalı değil ötreli bir vaziyete dönüyor. Alleme yuallimu oluyor. Yuallimu, yu'ya dönüşüyor yani. Çünkü artık o dört harfli bir fiil oldu. Müzari bir fiil, dört harfli mezit bir fiil oldu. Yani aslında biraz e, kalıp bilgisiyle ilgili bir durum. Buradaki y'nin ötreli okunuyor oluşu. Yusuf istiyordu. Yusuf'u yuridu kâne, e, yani o istiyordu. Ne istiyordu? Erade yuridu fiili en ile birlikte kullanılır demiştik daha önce. İstenilen şeyi mastar yapma anlamında kullanılan bir fiil. Yani burada istenilen şeyi mastar haline getiriyoruz biz. Kendisinden sonra gelen fiili mastar haline getiriyor. Yed'uvehum. Şimdi en olmadığını düşünelim başında. En olmadığını düşünelim. O onları davet ediyor. Da'a yed'u şeklinde. O onları davet ediyor. Ama en geldiği için başına en yed'uve davet etmek anlamına geliyor. Onları davet etmek istiyordu. Bakın mek şeyini en sayesinde verdim. Yusuf istiyordu. En yed'uvehum. Onları davet etmek istiyordu. İlallah, ila e a anlamına geliyor. Daha önce de demiştik. Allah'a davet etmek istiyordu. Allah da iladan sonra geldiği için mecrur konumunda oluyor ve son harekesi i'ye dönüşüyor. Allahi şeklinde oluyor. Vakat e, kesinlikle anlamına geliyor burada. Kesinlik bildiriyor. Çünkü katten sonra e, şey e, mazi bir fiil kullanılırsa, geçmiş zaman bir fiil kullanılırsa eğer katten sonra kat kesinlik anlamı verir. Ama müzari bir fiil kullanılırsa katten sonra o da genellikle ihtimal anlamı verir. Erade buradaki yuridunun şöyle okla da göstereyim. Aynı fiil zaten. Yuridu müzari, erade geçmiş zaman fiili, bu şimdiki zaman fiili, bu geçmiş zaman fiili ama fiil aynı fiil. Bu da istedi anlamında. Gördüğünüz gibi aslında dört harfli bir fiil. Dört harfli olduğundan dolayı da ben demiştim ki U'ya dönüşüyor. Vekat eradallahu ve Allah da kesinlikle istedi. Neyi istedi?
En yekune zalik, böyle olmasını, yine bakın burada en geldi eradeden sonra. Yukarıda da yuridu'dan sonra en gelmişti. Burada eradeden sonra en geldi. Yine kendisinden sonra gelen bu fiili masdara dönüştürüyor. En yekune olmasını istedi Allah, zalik böyle, bu şekilde olmasını istedi. Fissicin, zindanda bu şekilde, durumun bu şekilde olmasını istedi. Yani Allah-u Teala zaten zindanda olsun, herhangi bir başka bir yerde olsun, mutlaka zaten insanların kendisine davet edilmesini ister. Ela, e, bunu daha önceki derslerimizde görmüştük. Yine hatırlatalım. E, mımi anlamına, soru anlamına geliyor demiştik. La, olumsuzluk anlamına geliyor demiştik. E, yestahikku, hak etmek fiili, hak etmek, istahakka yestahikku, yani hak etmi, hak ediyorlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Yestahikku, hak ediyorlar. Bu şekilde e, çevirmemiz lazım. La yestahikku, hak etmiyorlar. Ela yestahikku, hak etmiyorlar mı? Hakları değil mi? Ehlus sicni. Ehlunun u'sundan dolayı zaten buradaki hak etme fiilinin faili olduğunu ben anlıyorum. Hak etmiyorlar mı zindan halkı? Neyi hak etmiyorlar mı? El mev'izate, vaaz verilmesini, kendilerine bilgi verilmesini hak etmiyorlar mı? Yine aynı kalıp, yukarıdakinin aynısı. Ela yestahikku, hak etmiyorlar mı ehlus sicni, zindan halkı hak etmiyorlar mı neyi? Er-rahmetu, rahmete, e, rahmeti, merhameti hak etmiyorlar mı? Eleyse, yine yukarıdaki gibi bir kalıp. E yine soru kalıbı mı mi, leyse de değil anlamında. Şöyle yazalım, değil anlamında Türkçe'de. Eleyse değil mi? Değil mi? Ne değil mi? Ehlus sicni, e, zindan halkı değil mi? Ne değil mi? İbadallahi, bir isim tamlaması. Allah'ın kulları değil mi? İbadallahi, Allah'ın ibade e, kullar demek. İbadallahi, Allah'ın kulları değil mi? Eleyse, yine değil mi? Ehlus sicni, zindan halkı değil mi? Ne değil mi? Beni Adem, Adem oğlu, onlar da insan, yani Adem'in oğlu değil mi?
Kâne Yusufu, Yusuf idi. Ne idi? Fissicni. Yusuf e, zindanda idi. O da zindandaydı. Yani o esnada o da o zindanın halkı. Yusuf zindandaydı. Velakinnehu. Şöyle çevirelim. Şöyle ikiye bölelim. Velakinne ancak, ama anlamına geliyor. Hu o, ama o, ancak o, kâne idi, hurran hür idi, özgür idi ve ceriyen ve e, cesur idi, yiğit bir kimseydi zindanda. Kâne Yusuf'u, Yusuf idi, ne idi? Fakiran, fakir idi, hiçbir şeyi yoktu. Zindandayken hiçbir şeyi yoktu. Velakinnehu, ancak o, ama o, kâne idi, cevaden, cömert idi. Sahiyen, sahiyen ve e, yine aslında aynı manaya geliyor. Eli açık anlamına geliyor. Ve eli açık, eli e, gönlü bol bir kimseydi. Ve o cömert, eli açık bir kimse idi fakir olmasına rağmen. İnnel enbiyâe, enbiya burada innenin ismi olduğundan dolayı fethalı bir vaziyette, esreli bir vaziyette yazılıyor enbiya kelimesi. Şüphesiz ki nebiler, enbiya, nebinin e, teksir kalıbındaki hali nebiler anlamına geliyor. Yecherûne, açıkça ilan ederler, açıkça e, ortaya koyarlar. E, neyi? Bil hakkı, hakikati açıkça ilan ederler. Nebilerin görevi budur. E, Cehr e, fiili bir şeyi açıkça ilan etmek anlamına geliyor. Yüksek sesle bağırmak anlamına da gelir aynı zamanda Arapçada. Fi kulli mekanin, fi deda anlamında, kulli her, bakın kulli burada iyili vaziyette yazıldı fi'den dolayı mecrur hale geldi. Fi kulli mekanin, mekan da yine fi'den dolayı bu hale geldi. Her türlü mekanda bunu açıkça hakikati ilan etmek durumundalar nebiler.
İnnel enbiyâe, yine şüphesiz ki enbiya yani nebiler, yecudune, onlar cömertlik yaparlar. Bil hayri, hayırlarda cömerttirler, iyilik konusunda cömerttirler, İyiliğin yayılması konusunda cömerttirler. Buradaki cevede, cevat e, kelimesiyle yine aynı kökten gelen bir fiil bu da. Cömerttirler fi kulli zamanin, her zaman hayırlar konusunda cömerttirler. Hayırlar konusunda cimrilik yapmazlar. Bugünkü dersimizin de böylece sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.